2 hafta önce Yavuz Sayguner'in ölümüyle sonuçlanan Sayguner Holding'deki flash gelişmelerin yankıları hala sürüyor sevgili seyirciler. Sayguner Holding'de incelemelere devam eden terörle mücadele ekipleri soruşturmanın derinleşerek devam edeceğini bildirdi.
Oğlum, oğlum hiçbir şey kalmasın tamam mı?
Tarihi liderler, şarkıcılar, hayatta olanlar, olmayanlar hepsi bir arada.
Her şeyi topla. Don, atlet ne var ne yok al. Az kullanılmış mendil bile bulsan al koy cebine tamam mı?
Ya tamam baba da. Şimdi niye gidiyoruz ki biz? Ne güzel alışmaya başlamıştım.
Ya yok be oğlum ne alışması ya? Yok alışma alışma yok öyle bir şey.
Ziyaretçileri karşılıyor Fatih Sultan Mehmet'in önünde.
Baba, sürekli yer değiştiren çocukların psikolojisi ne biçim oluyormuş biliyor musun?
Ne biçim?
O biçim.
Tamam be oğlum bak ben telafi edeceğim tamam mı? Telafi edeceğim. Hadi sen git şimdi hazırlanmana bak. Hadi çene yapma bana hadi fırla.
Tamam baba, peki Ayşegül abla da gidecek mi?
Kim nereye gidiyor ya?
Biz gidiyoruz.
Ne?
İstifa ediyorum ben istifa. Buradaki işim bitti.
Bugün daha iyisin.
Sayende. İyi ki varsın, iyi ki varsın.
Bak artık bununla da yürümeye başlaman gerekiyor. Hadi canım bir dene. Hadi.
Senin kolunda her şey daha kolay. Ama...
Hadi. Sen kime sordun da gidiyorsun ya?
Pardon da ben kime soracakmışım ya? Ben Poyraz Karayel'im ben. Ben öyle bir karar verirken kimseye sormam. Rahat ol sen.
İşte bu yüzden başımız hep belada.
Evet aynen oğlum.
Daha görevimiz bitmedi.
Memleketin başındaki en büyük şer odağını çökertmişiz. Daha ne yapayım ben size be? Ben size daha ne yapayım ya? Dünyayı uzaylı istilasından mı ben size? Benimki de can, benimki de.
Kerem'i bulmadık daha.
Kerem kim ya?
Ya ben delireyim diye mi yolladılar seni benim yanıma? Ha? Biz Kerem'i bulmak için girmedik mi bu eve?
Şu hatırladım hatırladım tamam. Ya Eda'cığım bak şimdi o görev beni kesmedi. Kesmedi be Eda. Vallahi bak kusura bakma ama böyle basit görevler bana göre değil.
Kerem bulmadan gidemez.
Sen niye taktın bu Kerem mevzusuna bu kadar? Bir anlat bakayım sen bana ne oluyor?
Çünkü görevimiz bu.
Arkadaş bu nasıl bir görev bilinci böyle ya? Bu nasıl bir görev bilinci böyle ya? Senin var ya kesin ilkokuldayken bütün notların pek iyiydi değil mi? Ortaokul, lise hep takdirnamelerle geçtin değil mi?
Herhalde.
Aferin sana.
Ya baba, bu tartışma daha uzayacak mı?
Ya yok be oğlum ne uzaması. Hadi al çantanı gidiyoruz.
Kerem'i çiğnemeden gidemezsin.
Eda'cığım senin cesedini çiğnerim tamam mı? Sonra da şişirir, balon yapar, patlatırım. Anladın mı? Çekil şuradan.
Çekilmiyorum. Çekilmiyorum ya.
Efendim?
Kızım nasılsın?
İyi baba, ne olsun işte. Çınar yavaş yavaş yürümeye başladı da ona yardım ediyorum.